Dündar Bey, ağabeyim dersin de Ertuğrul Gazi bu uca akça hesabı güderek gelmedi. Bizi de ardı sıra çapula değil, küffarın kalbine mızrak gibi saplanalım deyu getirdi. Lafın ötesi, biz bu topraklara katar kervan peşinde değil, kurt başlı tuğların gölgesinde aleme nizam vermek için geldik. Şu kara pusatı belime taktığım günden bu yana cenk tutarım. Kartal burçlarını döşek, gökyüzünü yorgan belledim. Şahanlarla derttaş, börülerle haldaş oldum. Cenk deyince içinde deli taylar koşan Samsa'nın yari de, yoldaşı da bu pusattır. Bu böyle birine. And içtim, kavil verdim. Nikahım bununladır. Düğünüm de şehadetle.